Çocuk Ruhu. Çocukları sporla buluşturan ilk ve tek program. Çocuklara sporu sevdirmek için yollara düştük. Afacanların kahkahasıysa tüm yorgunluğumuzu aldı götürdü. Çocuk Ruhu final bölümüyle karşınızda efendim. Hani dedik ya, amacımız çocuklarımıza sporu sevdirmek diye. Sanırım biz bunu başardık.
Daha.
İşte ispatı. Jimnastik, bocce, badminton ve oryantiring. Gördüğünüz gibi çocuklarımızın üstesinden gelemediği spor olmadı. Ama ya bizim muhabir? Bizim muhabir hep kaybetti. Hadi Can, tüm TRT Spor arkanda. Sana bir şey söyleyeyim mi bizim muhabir? Senin durman mümkün değil.
Ben şimdi duramıyorum. Duramıyorum.
Ama hakkını da verelim. Çocukların sevgisini kazandı. Bizce önemli olan da buydu. Peki ben kim miyim? Ben Nilüfer Gönen'den. Çocuk ruhunun tatlı afacanları. Sizleri çok seviyorum. Spor yapmaya devam edin, tamam mı? Evet, nerede kalmıştık? Sezon boyunca neler yaşadık neler. Çok ama çok güzel şeyler yaşadık. İşte o samimiyet kokan kahkaha anları.
Seni seviyorum. Ben de seni. Çocuk ruhu başlıyor. Çocuklar, güzel bir haberim var. Çocuk ruhu başlıyor.
Çocuklar, uyanma zamanı.
Afacanlar, spor zamanı.
Gerçekten bir numarasın Canberk. Canberk, defansif oyun anlayışını sever misin?
O ne ya? Taktik maktik yok. Bam bam bam. Maç oynuyorduk. Bir yerinden düştüm, ayağım kanadı. Buz tuttuk, biraz da peçete koyduk. İyileşti.
Onlar birbirlerine sıkı sıkıya bağlı ikizler.
Spor dostluktur. Spor barıştır. Spor birlikteliktir. Aa, bizim mavi değil mi?
Afacan'ın en sevdiği spor biraz rakamsal.
Matematik bizi var ha. <laughs> Alpıştı, 3'e 5'e, çek, çek, çek haline. Beşiktaş. Hey, Kartal, Aslan, Kartal, Aslan, Kartal, Aslan, Kartal. Dostluk kazansın.
Bizim muhabir, tatlı afacanlar sizi bekliyor. Hemen gel. Çocuklar, size bir sürprizim var. Haydi tren olalım.
Niye peki?
<laughs> Niyesi mi var? Niyesi mi var?
Dünya tatlıları, sohbetimiz bitsin mi?
Hayır. Hayır, bitmesin.
Ne yaptın babacığım? Çekim mi yaptılar?
Evet. Şu anda arkamda kablo var.
Anlatır mısın ne oldu? Çok dinliyorum.
Diğerleri sıra bekliyor. Her şey çok güzeldi. Kapattım bile.
Önceden Galatasaraylıydım. Sonra Fenerbahçe'ye geçtim. Ondan sonra halam "Kaan sen bence Beşiktaş ol" dedi. Ben de hemen oldum.
Ama yarın fotoğrafta görürsün. Ben sana getiririm. Doğuştan sporcu olur mu? Olmaz.
Ver deftere, yaz deftere. Seni unutmayacağız Lefter amca.
Ceza alanı dışında Lefter mükemmel vuruyor ve 2-0.
İbrahim amca, seni unutmayacağız tarihi yazdın.
Türk sporu sizlere minnettar. Sizi asla unutmayacağız.
İtalya Serie A Ligi, İspanya La Liga Ligi, İngiltere Premier Lig, Fransa 1 Ligi. Ne oldu, kafan mı karıştı? Yardım etmeyeceğiz. Biz ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarımıza armağanı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Afacanlarımız ellerinde bayraklarla bayramlarını kutladılar. Coşku ve gururla.
Ben kafamda onu düşünüyorum. <laughs> Şu an parça yapbozunu yapıyorum. Aklımda beynim yapıyor. Onlar da izleyici. Anam! Bir cümlemi bitirmedin. Bir de aklımdaki şeyi unutuyorsun. Yenilikçi kokçuluğu yaşamak lazım ya hak.
Bak ya.
Hak! Ayşe sana soruyor. Ayşe. Benim en sevdiğim spor takla atmak. Benimki de sağlanmak.
İşte şimdi yandın bizim muhabir. Kaç bizim muhabir kaç.
Bugün 19 Mayıs. Gençlik Bayramı var. Bugün Samsun ufkundan yeni bir güneş doğar. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na çok teşekkür ederim. Yağla savaşıyor şöyle böyle. En kıskandığım şey yağlı güneş. Yağlı güneşin kendilerini yalamamasına. Onları yalayasım geliyor. <laughs> En iyi yaptığım takla ve amut.
Bizim muhabir konuya çok yabancı.
Amut. Amut. Hamur değil, amut. <laughs>
Sente Çocuk ve Yetişkin Hastanesi.
Bir çiçek solmadan haydi artık doğ diye.
Ben de seni yendim.
İnan kendine, inancını yüksek tut.
Lösemi değil,
İyilik bulaşır.
Duyuyorum oğlum.
Çocuk Ruhu ekibi olarak bizler pes etmeyenlere misafir oluyoruz. Bu hafta Otizm Vakfı'ndayız.
Otizmin ilacı sevgidir.
Çocuk ruhuyla bir sezon işte böyle geldi geçti. Çocuk Ruhu yaz boyunca TRT Spor ekranlarında olmaya tekrarlarıyla devam edecek. Öyle değil mi bizim muhabir?